Ey Leyla'cığım, nasılsın görüşmeyeli?
Nasıl olalım? Gördüğün gibi işte. İyiyiz çok şükür. Siz nasılsınız?
İyiyiz.
Kim arıyor kızım?
Taner arıyordu anneciğim. Ben müsaadenizle bir telefona bakayım geleyim. Efendim canım?
Ha canım, ne yaptın? Neredesin?
Ya annemin eski bir komşusu vardı da oraya biz bir misafirliğe geldik. Sen neredesin?
Ha iyi iyi. Ben de sizin evin önünden geçiyordum da ışıkları kapalı görünce merak ettim, bir arayayım dedim.
E, iyi yaptın. Biz de birkaç saate döneriz zaten.
Birkaç saat. E şimdi o birkaç saat bana nasıl geçecek acaba o birkaç saat yani?
Taner'cim abartmasan mı? İki sokak ötendeyim yani duyan da gurbete falan gittim sanır.
Ya öğretmen hanım, bak ister iki sokak ötede ol, ister iki bin kilometre ötede ol. Ya ben cama çıktığım zaman seni göremedim mi ne yapayım? Huzursuz oluyorum. Ya içim rahat etmiyor ya, ne yapayım?
Tamam tamam merak etme geleceğim. Ama şimdi ben bir kapatayım bak içeride bekliyorlar beni, ayıp olmasın tamam mı? Ben eve gidince seni ararım olur mu?
Tamam canım olur. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Kusura bakmayın tekrardan.
Ne kusuru kızım? Nişanlın aramış, açacaksın tabii. E kısmetse sizin düğün ne zaman?
Kısmetse yaza inşallah. Ama Selma'ya kalsan kış ortası falan demeyecek, hemen evlenecek. Nişanlısına çok düşkün.
Maşallah.
<clears throat> Anneciğim şakacı günündesin. Yani Hatice teyzem şimdi kış ortasındayız. Olmaz tabii biz de yazı bekliyoruz o yüzden.
Kızım olsun.
Neden öyle bir şey dedin ki anne? Utandırıyorsun kızcağızı.
Yalan mı oğlum? Taner yarın evlenelim dese hemen evet der bizimkisi.
Bir şey mi oldu? Canını sıkan bir şey mi var?
Böyle bir yarışma varmış. Ya ilk başta çok niyetim yoktu ama sonra işte acaba katılsam mı dedim.
Katıl. Katıl bence, kesinlikle katılmalısın. Yani senin çok güzel bir sesin var.
Ya aslında ben de çok istiyorum ama ya babam, ya babam izin vermiyor. Asuman abla, ya ben diyorum ki ben burada bu yarışmada Sarı Gelin'i söylersem eğer, ya annem de neredeyse duyar gelir belki.
Duyar. Duyar tabii. İlla görür bir yerlerde yani. Sonuçta her yerde haberi yapılıyor.
Ya belki o zaman geri döner. E, sesimi duyarsa belki geri döner. Asuman abla bana yardım edebilir misin?
Ederim. Elimden gelen her şeyi yaparım senin için.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Canım benim.